Allah tek iken neden başka dinler var? Bir Allah'ın bir dini olması gerekmiyor mu? Yakupoğulları, İsrailoğulları Hristiyanlık ve Yahudilik diye ayrıldılar. Oysa onların ataları Hazreti İbrahim'di. Hazreti İbrahim Müslümandı. Size bir ayet okumak isterim. Ali İmran altmış beş, altmış altı, altmış yedi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kitaptan olanlar! Neden İbrahim'i sahiplenmede tartışıp duruyorsunuz? Halbuki İncil'de, Tevrat'ta İbrahim'den sonra indirildiğine göre bu durum, onun herhangi biriniz gibi bir tarafa ait olmadığını göstermiyor mu? Aklınızı kullansanıza. Bilginizin tam olmadığı konularda tartışıp durmanız belki kabul edilebilir. Fakat hakkında hiçbir bilgiye sahip olamadığınız bir konuda tartışmanız çok anlamsız. Şunu anlayın ki gerçekleri siz değil ancak Allah bilir. Sizin anlayamadığınız gerçeklerden biri de şudur. İbrahim ne bir Yahudi ne bir Hristiyandı. O tek Allah'a içtenlikle iman edip teslim olmuş, tertemiz hanif bir Müslümandı ve hiçbir zaman Allah'a şirk koşanlardan, müşriklerden olmadı. Fark ettiniz mi? Meğer Hazreti İbrahim Müslümanmış. Oysa Hazreti İbrahim'in torunları atalarına demek ki uymamışlar. <clears throat> Öncelikle ifade etmek isterim ki Allah Allah katında tek din İslam'dır. Maide üçte bu konu anlatılır. Size bir ayet okumak isterim. Ali İmran üç dört. Ey Peygamber! Sana bu kitabı, Kur'an'ı daha önce gönderilmiş olan asıl kitaplardaki muhkem değişmez amaç hükümleri tasdik edici ve gerçek olarak indiren O'dur. Tevrat'ı, İncil'i de O indirmiştir. Daha öncekileri olduğu gibi şimdiki Kur'an'ı yine bir Furkan, doğru ile yanlışı ayırt etmede yol gösterici olarak indirdi. Bu bildirilenlere rağmen Allah'ın ayetlerini, bildirdiklerini hala reddedip küfre sapmış olanlara şiddetli bir azap olacaktır. Allah üstündür, azizdir ve ayetlerini inkar edip çarpıtanlardan veya gizleyenlerden kesin hesap sorup karşılığını verendir. Fark ettiniz mi? Kur'an doğru ile yanlışı ayırt etmekle beraber ayrıca bildirilenlere rağmen Allah'ın ayetlerini reddedenlere hesabın sorulacağını vurgulamıştır. Yani burada şu aklıma geldi. Mesela tarikatlar, mezhepler, En'am yüz elli dokuz Kur'an'da ayet var. Tarikatlar, mezhepleri reddediyor. Hiç bundan bahsetmiyorlar mesela tarikatçılar. Fark ettiniz mi? Yani Allah'ın ayetlerini gizlemeyeceksin.
Burada geçiyor. Devam ediyorum konuma. Netice olarak Yahudiler ve Hristiyanlar dedeleri olan Hazreti İbrahim'in vasiyetine uymadılar. Kur'an-ı Kerim bu durumu şöyle açıklar. Bakara suresi yüz yirmi yediden yüz otuz dörde kadar olan ayetleri topluca okuyorum. İbrahim oğlu İsmail ile birlikte hem Kabe'nin temellerini yükseltiyor hem de şöyle dua ediyordu. Rabbimiz, yaptığımız bu işi hayırlı kıl ve bizden kabul et. Şüphesiz sen her şeyi bilensin. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olanlardan, Müslümanlardan kıl. Soyumuzdan da sana içtenlikle teslim olan, Müslüman olan bir topluluk oluştur. Bize nasıl ibadet edeceğimizi, sana kulluğumuzu nasıl ifade edeceğimizi göster. Tövbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden, tevvab ve sevgisiyle merhameti bol, rahim olansın. Rabbimiz, soyumuzdan senin mesajlarını, ayetleri o topluluğa anlatacak, onlara kitabı ve hikmeti, gerçekleri öğretecek ve o topluluğu olumsuzlardan temizleyip arındıracak bir elçi gönder. Sen yücesin, aziz ve her şeye hakim olansın. Aklı nefsi karışmış olanlardan başkası İbrahim'in tebliğ ettiği dinden yüz çevirmez. Gerçek şu ki, biz İbrahim'i bu dünyada seçip yücelttik. Ahirette de salih kişiler içinde olacaktır. Çünkü Rabbi İbrahim'e sadece bana teslim ol ve benim yolumda ol dediğinde İbrahim, alemlerin Rabbine teslim oldum diye hemen karşılık vermişti. Ayrıca İbrahim kendisinin Allah'a olan davranışının aynısını çocuklarına ve torunu Yakup'a da vasiyet etmiş ve onlara evlatlarım, Allah sizin için bu dini İslam'ı seçti ve ölünceye kadar da Müslüman olarak kalın demişti. Ey insanlar! Yakup ölürken orada olsaydınız onun çocuklarına benden sonra kime kulluk edeceksiniz diye sorduğunu, çocuklarının da senin ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahları olan tek Allah'a ilah, ilaha kulluk edeceğiz. Ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahları olan tek ilaha kulluk edeceğiz ve biz ona teslim olanlarız, Müslüman olanlarız dediğine şahit olurdunuz. Onlar geçmişte olan topluluklardı. Onlar geçmişte kalan topluluklardı. Ancak şunu bilesiniz ki onların kazanmış oldukları kendilerinin, sizin kazandıklarınızın da sizindir ve siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz. Fark ettiniz mi? Burada şey dikkatimi çekti. Diyor ki onların kazanmış oldukları kendilerinin, sizin kazanmış olduklarınız da sizindir diyor.
Yani siz diyor onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz diyor. Aklıma şey geldi. Mesela insanlar mezhepleri Kur'an reddediyordu. İnsanlar mezheplere ayrı, ayrı, ayrılıyor ya. Mesela desen ki Alevi'ye neden Alevisin? Diyor ki Hazreti Ali'nin hakkı yendi. Yani Hazreti Ali kim? Hazreti Muhammed'in damadı. Ee, Hazreti Osman da damadı. Yani kime ve neye göre hakkı yendi? Bir. İkincisi Hazreti e, Ali'nin Hazreti Ali e, Hazreti Muhammed'in amcaoğlu. Muaviye de Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu. Ayrıca Muaviye'nin kız kardeşi e, Hazreti Muhammed'in eşi. Eşlerinden biri. Yani e, kayınçosu Muaviye hem de iki yönlü. Şimdi aralarında e, halife onun hakkıydı gibi konulardan bir mezhep oluşmuş. Ama Bakara suresi diyor ki onlar diyor geçmişte kalan topluluklardı. Ancak şunu bilesiniz ki onların kazanmış oldukları kendilerinin, sizin kazandıklarınız da sizindir diyor. Ve siz onların yaptıklarından sorumlu değilsiniz diyor. Yani karar verecek merci Allah'ın. Hazreti Muhammed'den bize tek miras Kur'an kalmış. Böyle ayet var. Biz diyor ki Zuhruf kırk dörtte sadece Kur'an'dan sorumlu olduğumuz yazıyor. Ankebut elli bir Kur'an size yetmedi mi diyor. Ali İmran yedide muhkem kuralların tanımını yapıyor. Adaletli ol, anaya babaya saygılı ol, ölçü tartıda hile yapma, hak gaspı yapma, kibirli olma, namaz, oruç gibi yüzlerce kural. Bunları uygulayanlar başaracak bu dünya hayatını. Bizim uymamız gereken kurallar bunlar. Yani Kur'an birçok ayette e, mezhepleri, tarikatları reddeder. Hatta Fussilet otuz üçte der ki, ben Müslümanım deyin der. Fark ettiniz mi? Neyse konuma devam ediyorum. Yani ayetleri inceledim. Bu duruma göre hiç kimsenin başka bir toplumun veya tarihsel herhangi birinin amellerinden ve hatta Adem'in günahından sonra gelen e, insanların sorumlu olmayacağını göstermektedir. Ve görülüyor ki herkes kendi doğrusundan sorumlu. Demek ki vaftiz sistemin e, vaftiz edilerek Ee, insanların günahını affetme sistemi yanlış bir şey. Yani Kur'an'a göre insanı insan değil, Allah affeder. Bakara yüz on sekiz okumak isterim. Cahil olan insanlar Allah bizimle konuşması, Allah'ın bizimle konuşması veya bize bir mucize, farklı bir delil göstermesi gerekmez mi diye sorup itiraz ediyorlar. Daha önce kitap ehlinden olanların çoğu da aynı isteklerde bulunmuşlardı. Kalpleri, düşünce yapıları birbirlerine nasıl da benziyor. Halbuki biz ayetleri, delilleri içtenlikle iman etmeye niyetli toplumlar anlasınlar diye anlaşılır bir şekilde açıklamışızdır. Ayet böyle söylüyor. Hazreti İsa, Hazreti İsa'yı Tanrı'nın oğlu diyenlerin gözden kaçırdığı bir konu var. İsa'nın annesi yemek yiyordu. Maide yetmiş beş. Meryem oğlu Mesih sadece bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler geldi geçti. Onun annesi de dosdoğru bir kadındır. Nasıl ilah olabilirler? İkisi de yemek yerlerdi. Bak onlara, ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz. Sonra bak ki nasıl da haktan çevriliyorlar. Hazreti Musa'ya inen Tevrat, o zamanın toplumuna inmiş olan İslam dininin kurallarını belirleyen kitaptı. Sonra insanlar bu kitabı elleriyle değiştirdiler ve orijinal halinden çıkardılar. Yani Hazreti Süleyman zamanında yaşayan başrahip Zadok, Tevrat'ı kimse okumayacak, bundan sonra Tevrat'ı benim soyumdan olanlar okuyacak e, dedi. E, insanlara e, okutmadılar. E, rahipler okuyacak. E, onlar anlamaz, bizim söyledikleri, biz onları anlatırız dediler. E, helal ve haramlarda e, haramlar belirlediler. Halbuki helal ve haramı sadece Allah belirler. E, ve onlar Saduküler mezhebi doğdu. Yani helal ve haramları e, insanlar belirlediği için ruhban sınıfı oluştu. E, onun için Tevrat'ı insanlar e, okuyamadılar. Örtülü, gizemli e, yapılar oluştu. Yani Hazreti Musa'ya inen, inen Tevrat o zamanın toplumuna inmiş, e, İslam dininin kurallarını belirleyen kitaptı. Sonuç olarak ama değiştirdiler ayetlerini. Hazreti İsa'ya inen İncil o zamanın toplumuna inen İslam'dı. Tevrat da İncil de İslam'ı tebliğ etti. Bakınız ayetlerde Maide kırk altı. Ardından o peygamberlerin yolu üzere kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik edici olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ona da içinde hidayet ve nur bulunan kendinden önce gelmiş olan Tevrat'ı tasdik edici takva sahipleri için bir yol gösterici ve bir öğüt olarak İncil'i verdik. Fark ettiniz mi? Hazreti İsa Müslümandı.
Ali İmran elli iki elli üç. Bütün bu açıklamalara ve uğraşmalarına rağmen İsa, İsrailoğulları toplumunun birçoğunu tavırlarında inkarcılıkta küfre sapmış bir devamlılık hissedince ona içten inanmış arkadaşları havarilere Allah'ın rızası ve yolu için kim bana yardımcı olacak dedi. Havariler biz Allah'ın rızası ve yolu için sana yardım edicileriz. Bizler Allah'ın tek ilah olduğunu iman ettik ve ona tam bir içtenlikle teslim Müslüman oluşumuza sen şahitlik yap ve bize güven diye karşılık verdiler. Daha sonra da şöyle dua ettiler. Rabbimiz indirdiklerine bildirdiklerine iman ettik. Bunları tebliğ eden elçiye de uyduk ve biz daima onunla birlikte yolundan olanlardan kıl. Fark ettiniz mi? Havariler de e, Müslümandı. Yani e, Hazreti Ahmet, Hazreti Muhammed'dir. Saf altıda geçer bu. E, diyor ki hani Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, şüphesiz ben Allah'ın size benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici e, olarak e, gönderilen peygamberiyim demişti. Fakat İsa onlara apaçık mucize getirince bu apaçık bir sihirdir dediler. Maide kırk sekizde Resulüm sana, sana da kendisinden önceki kitapları tasdik edici ve onları denetleyici olarak bu kitabı hak ile indirdik. Fark ettiniz mi? Ee, şimdi görüldüğü üzere Kur'an kendinden önce indirilen kitapları tasdik edici olduğu açık ve net olarak e, belirtmektedir. Yusuf Suresi yüz on bir. Gerçek şu ki, daha önceki elçilerin ve halkların hikayelerinde, kıssalarında ilim sahipleri için ders alınacak pek çok ibretler vardır. Bu Kur'an uydurma ve iftira dolu ve boş bir hadis söz değildir. Aksine bu hadis Kur'an kendinden önce gelen kitapları onaylayıp düzelten, her şeyin ayrıntılı açıklaması ve inan, inananlar için de yol gösterici, hüden, hidayet verici ve rahmettir. Fark ettiniz mi? Ayet ne diyor ayet? Kendinden önce kitapları onaylayıp düzelten dediği için tek din İslam'dır. Zümer yirmi üçte Kur'an'ın diğer adının hadis olduğu yazıyor. Hadis en güzel söz Allah'ın sözü demektir. Allah'ın selamı üstünüze olsun.